Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizim amellerimizi ihlaslı yapmamızı, şirke bulaşmamamızı, başkalarını taklide kalkışmamamızı tavsiye ettiği gibi Kur'an-ı Kerim'de imanımıza şirk bulaştırmadan halisen lillah, sırf Allah rızası için halis iman etmemizi, pislikleri, şirk pisliklerini bulaştırmamamızı tavsiye ediyor, emrediyor. Onurlu olmalı, mümin imanını temiz tutmalı. Başkalarına benzemekten korumalı kendisini. Çünkü Peygamberimiz de zaten ne diyor? Men teşebbehe bi kavmin fehuve minhum. Kim başka kavimleri, milletleri, birilerini taklit ederse, benzemeye çalışırsa, onlar gibi olmaya çalışırsa onlardandır. Yarın da Allah korusun onlarla birlikte dirilir. El mer'u ma'men ehabbe, yuhşeru ma'men ehabbe. Seven sevdiğiyle beraberdir, onlarla birlikte dirilir, haşrolur. Mümin yalnızca Allah ve Resulünü sevmeli, müminleri sevmeli, Peygamber Efendimiz'e benzemeye çalışmalı. İmanına şirk bulaşığı bile bulaştırmamalı. Yoksa insanı sıkıntıya düşürür. Açık şirk insanı zaten müşrik yapar, Allah korusun. Ebedi cehennem. Tövbe etmeden giderse. Ancak açık şirk yapmadığı halde müşrikleri taklit ederek, onların ayinlerini, onların kutsallarını yaşayarak, yaşatarak şirk bulaşığını bulaştırırsa imanına, bu bile insanı cehenneme düşürür. Ancak onu cehennem paklar. Sonunda imanıyla cennete gitse bile değer mi yani? Bakara suresi 42. ayet-i kerime, Bakara 42. Ve la telbisul hakka bil batıl. Hakkı batılla karıştırmayın. Batılı getirip de hakkın içerisine bulaştırmayın. Bulandırmayın. İmanımızı şaibeli hale getirmemiz ne kadar kötü bir şey. Yemeğimizin üzerine, nefis yapılmış bir yemeğin üzerine pisliği döksek daha yenecek hale kalır mı? Veya zehir döksek öldürür insanı.
İmanımıza zehir hükmündeki şirk bulaşığını bulaştırmak ne kadar acı bir şeydir değil mi? İnsanın maneviyatını mahveder. İnsanı cehenneme düşürür. Kur'an-ı Kerim'de Yusuf suresinde 106. ayet-i kerimede de şöyle buyuruyor Allah Celle Celaluhu: وَمَا يُؤْمِنُ أَكْثَرُهُمْ بِاللّٰهِ اِلَّا وَهُمْ مُشْرِكُونَ. Onların diyor çoğu şirk ile birlikte imanlarına şirk bulaştırarak iman ederler. Allah korusun. İmanımızı her türlü şaibeden muhafaza etmeliyiz. Hakiki mümin olmak, tertemiz olmak, imanımıza pislik bulaştırmamak için adeta çırpınmalıyız, özen göstermeliyiz. Bakın Peygamberimiz Aleyhisselam buyuruyor ki öyle bir zaman gelecek ki ümmetim camileri ağzına kadar dolduracak, dolu olacak camiler ama içlerinde iman eden neredeyse olmayacak. Bunu alimlerimiz biraz yumuşatıyorlar, şöyle tevil ediyorlar. Hakiki mümin olmayacak. Nasıl bulaştıracağız biz bu şirki? Şirk bulaşığını getirip de imanımıza nasıl bulaştıracağız? Onlara özenmekle, onlara benzemekle, onları taklit etmekle, onların inançlarını, geleneklerini, kültürlerini, dini ritüellerini taklit etmekle, yaşamakla, yaşatmakla. Allah korusun. Benzemeye çalışmamak lazım birilerine. Mümin mümince olmalı. Müşriklere benzemeye çalışmamalı. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün Mekke fethinden sonra Huneyn'e doğru yola çıkıyorlar. Tabi yeni Müslüman olmuş, müşriklerden yeni Müslümanlığa dönmüş insanlar var. Henüz yeni şirkten çıkmışlar. Pek bir şey bilmiyorlar. Orduya katılmışlar. Huneyn'e doğru gidiyorlar. Yolda ZatuEnvat denilen bir ağaç gördüler. Bu ağacı kutsayan, ondan bereket uman, onu süsleyen müşrikler vardı. Her sene yılın belli günlerinde o ağacı süslerlerdi. Bakın nasıl benzeşiyor değil mi? Çam ağacı, yılbaşı, Noel kutlamaları değil mi? Bu ZatuEnvat, zaten envat nevt kelimesinin çoğulu. Bir şeyler üzerine asılan demek. Üzerine süslemeler yaparlardı. Bezler, çaputlar asarlardı. Dilek tutarlardı veya dilekçeyi asarlardı. Diyor ki o ağacın altında gölgelenirler. Orada dilek tutarlar. Kimisi onun altında kurban keser. Kimisi ise diyor kurban kesmez de hediyeler kordu diyor.
Şimdi çam süslemelerini düşünün. Aynı. Onlar da o çamgillerden sidre ağacını hiç yaprak dökmeyen, hep yeşil kalan diyor. Ağacı ne yapıyorlar? Müşrikler. Yılın belli günlerinde diyor. Süslerlerdi. Yanında dilek dilerlerdi. Bakın Noel'deki çam ağacıyla ne kadar benzeşiyor. Ondan bereket umarlardı. Neyse Peygamberimiz Aleyhisselam ve yanındaki yeni Müslüman olmuşlar da vardı dedik ya. Yolda giderken o ağaca çaputlar, bezler bağlayan, süsleyen, senenin belli günlerinde oraya hediyeler koyan, ondan dilekler dileyen, onun vesilesiyle dilekler dileyen kişileri gördüler. O cahil yeni Müslüman olmuş birkaç kişi dediler ki ya Resulallah, bu müşriklerin ZatuEnvat denilen ağaçları var. Senenin belli günlerinde böyle bereket umuyorlar. Bize de bir ZatuEnvat takdir etsen de biz de onu vesile ederek Allah'tan istesek. Yani Allah'a değil de o çam ağacına tapınalım demiyorlar. Vesile edecekler. Peygamber Efendimiz canı sıkıldı, çok üzüldü. Dedi siz sizden önceki milletlerin, başkalarının adet ve geleneklerini yaşatmak mı istiyorsunuz? Bu sözü söylemekle o kadar yanlış söylediniz ki tıpkı Musa Aleyhisselam'ın ümmetinden bazı cahiller, İsrailoğullarından bazı cahillerin bize de işte Allah'a temsilen bir put yapsan da biz de ona tapınsak demeleri gibi oldu. Musa Aleyhisselam tabii çok üzüldü, çok gazaplandı. Gâle innekum kavmun techalun. Siz çok cahil bir kavimsiniz. Çok cahil bir milletsiniz dedi. Kızdı onlara. Bunların dinleri dedi sapıklıktan başka bir şey değil. Onlar mahvolmuştur. Ve siz de aynı yoldan mı gitmek istiyorsunuz diye onlara çok çıkıştı. Peygamberimiz de diyor ki sizin bu teklifiniz de Musa Aleyhisselam'a İsrailoğullarının yaptığı bu teklife benzedi diyor. Hemen onlar tabi vazgeçtiler. Bunu tabi teklif edenler sahabe efendilerimiz, büyükler, eskiler değil. Yeni Müslüman olmuş Mekke fethiyle birlikte yeni Müslüman olmuş, şirkten daha yeni sıyrılmış, İslam'ın tam şeyin özünü kavrayamamış birkaç kişi söyledi bunu. Belki de bunların ki Peygamberimizin cemaatinde münafıklar da var. Belki de münafıklar söyledi. Peygamberimiz Aleyhisselam dedi ki bunu yapmayacağınızı biliyorum. Yapmayacaksınız. Evet. Yapmadılar da. Hemen vazgeçti zaten onlar. Ama dedi ümmetimden öyle bir zaman gelecek ki birileri dedi bunu yapacak.
Yani bu yeşil çam ağacını bir bereket sembolü olarak alacaklar. Yani süsleyecekler. Efendim ona bir şeyler asacaklar, altına bir şeyler koyacaklar, dilekler tutacaklar. Onun da bereket umacak. Kim peki yaptı bunu? 1400 sene içerisinde 13 asır yapılmadı da son asırda, 20. asırda ve 21. asırın işte içindeyiz. Son bir asırdır bu müminlerin de içine girdi. Nereden geldi bu? Çam ağacı süslemeleri, ışıklandırmalar. Hatta çam ağacının da ötesinde Noel Baba vitrinleri süslüyor. Oyunlarda vesaire. Bazı evlerin hatta içinde bile var. Bu nasıl müminlik? E canım biz işte kültürel etkinlik olarak yapıyoruz da falan da filan da eğlencede. Zaten açıkça ben bunları benimsiyorum desen şirk olur. İmandan çıkarsın. Ama onlara benzediğinden dolayı sadece bir kültürel etkinlikler vesaireleri yaptığın zaman aslında onlar da sadece sıradan etkinlikler değil. Noel Hristiyanlığın en büyük yortusu, bayramı. Yılbaşı etkinlikleri bile bu Hristiyanlığın içerisindeki ne olduğunu anlattık. Ayinin bir parçası olduğunu. 25 Aralık Batı Hristiyanlarının Noel günü. 6 Ocak'ta Doğu kiliselerinin ve Ermeni kiliselerinin Noel'i de 6 Ocak. Arada 12 gün var. Bu 12 gün onlar için her bir gün etkinlikler yapıyorlar, eğlenceler yapıyorlar ve 1 Ocağı da yılbaşı olarak kutluyorlar. Bunların hepsi ritüel. Hristiyanlığın ritüelleri anlattık. Ayinlerin birer parçası. Bunlar da tamamen Roma pagan kültüründen Hristiyanlığa dayatılmış, benimsetilmiş diye anlatmıştık. Noel aslında haşa Tanrı'nın doğum günüydü. Apollon ve Mitra, güneş tanrılarının doğum günüydü. Haşa ve kella. Allah'tan başka ilah yok. Sonradan İsa Aleyhisselam'ın doğum gününe çevirdiler. Hristiyanlığı siyaseten benimsedikten sonra. 1 Ocak'ta onların yılbaşlarıydı. Takvimi başlatıyorlardı. O da mukaddes günleriydi onların. Hristiyanlıkta da aynısı oldu. İşte 6 Ocak'a kadar 12 günde kutlamalar, şenlikler yaparlar, eğlenceler yaparlar, ayinler yaparlar, çılgınca eğlenirler, domuz yerler, hindi yerler. Bakın yani hep yedikleri bile aynı. Domuzlar yerler, hindi yerler, hindi katliamı, domuz katliamı demez kimse. Şaraplar içerler, çılgınca eğlenirlerdi. Bunlar ayinleriydi.
Hristiyanlığa geçti. Ve o çamda neydi hatırlarsanız anlatmıştık. Çam güya Roma pagan kültüründe, putperest kültüründe ölümsüzlüğün sembolüydü. Yeniden dirilişin ve bereketin sembolüydü. Ölümsüzlüğün, yeniden dirilişin ve haşa bereketin sembolüydü. Ve Roma pagan kültüründe, dininde İskandinavya'dan aldıkları Odin bereket tanrısı sözde haşa çam ağacına inerdi ve böylece yeniden dirilme, canlanma olurmuş. Veya yine Roman pagan kültüründe Frigyalılardan aldıkları, dinler karması yapıyorlar dedik ya, Frigyalılardan aldıkları Attis isimli bereket tanrısı haşa ve kella. O da çam ağacına iner senenin işte o yılbaşı günlerinde süslenilen çam ağacına iner. Ve onlar ne yaparlardı? Çamları süslerler, ışıklandırırlar, mumlar yakarlardı. İşte şaraplar, domuzlar vesaireler keser, hindiler oraya korlardı. Tanrı geldiği zaman ondan ikram alacak. Ve bunu ne yaptılar? Yani Roma pagan kültüründeki, putperest kültüründeki, dinindeki bütün ayinler olduğu gibi nereye geçti? Hristiyanlığa. Hristiyanlıktan da bütün dünyaya yayıldı. Aslında Hristiyanlığın aslında da yok demiştik. Bunlar nereden gelmiş demiştik? Hristiyanlığa Roma pagan kültüründen. Roma Hristiyanlığı ortadan kaldıramayınca, onunla mücadeleyi başaramayınca siyaseten Hristiyanlığı benimsemiş gibi yaptı. Konstantin başta olmak üzere Roma İmparatoru ve Hristiyanlık Roma'nın resmi dini oldu ama içini boşalttılar. Tamamen eski pagan putperest kültürlerini Roma kültürlerini içine soktular. Din tamamen din olmaktan çıktı. Adı Hristiyanlık ama içi tamamen eski Roma'nın pagan putperest ritüelleriyle dolu. Kültürleriyle, inançlarıyla dolu. Zaten Roma pagan kültürü, putperest kültürü de bütün dinlerden, kültürlerden alıntılar yaparak mozaik yapmışlar. Dinler arası diyalog, dinler karması, dinler mozaiği. Bunu bütün dinlerin içine doldurmaya çalışıyorlardı ve bu küresel putperest dini bütün dünyaya empoze etmeye çalışıyorlar demiştik. Demin anlattığım işte o ZatuEnvat denilen ağaç, ki çam ağacı, senenin belli günlerinde müşrikler toplanıyorlar, ağacı süslüyorlar, çaputlar asıyorlar, dilekler tutuyorlardı.
Senenin belli günlerinde ona sunaklar sunuyorlardı. Güya ondan bereket umuyorlardı. Çam ağacına kurdeleler asıyorlardı, çaputlar, bezler bağlayanlar var, ışıklandırma yapıyorlardı. Hani müşriklerin yaptığı gibi. Şimdi aynısını müşrikler de yapıyor. O müşrikler de yapıyordu. Roma putperestleri de yapıyordu. Hristiyanlığa da geçti, Türklere de geçti, Müslümanlara da geçti son bir asır. Ağaçları süslemeler, hatta gidip bazı yerlere, havuzlara da aynısını yapıyorlar. Para atıyorlar, uğur parası bilmem ne. Dilek tutuyorlar, duvarlara yapıştırma, ağaçlara bez bağlama. Peygamberimiz bunu şiddetle yasakladığı gibi dedi ki, siz sizden önceki ümmetlerin geleneklerini yaşatmaya mı kalkışacaksınız? Siz yapmayacaksınız ama sizden sonra dedi, ileride ümmetimden birileri bunu yapacak. İşte yapıldı bakın. Peygamberimizin dediği çıktı. Diyor ki Efendimiz Aleyhisselam, لَتَتَّبِعُنَّ سُنَنَ الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِكُمْ şibran bi şibrin, zira'an bi zira'in. Sizden önceki milletleri körü körüne taklit edeceksiniz. Ümmetimden birileri bunu yapacak ileride diyor. Şibren bi şibrin, karış karış, arşın arşın onları takip edecekler. Hatta levdehalu cuhre dabbin, onlar diyor bir kelerin deliğine girseler letebi'tumuhum, onları takip ederek siz de ümmetimden birileri de girecekler. Kelerin, yani kertenkelenin deliğine girseler ümmetimden birileri de o kadar kör taklit içindeler ki körü körüne takip edecekler, taklit edecekler. Onlar da girecekler kertenkelenin deliğine. Bu kadar kör taklit. Tabi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nezih olduğundan dolayı temiz konuşuyor, nezih ağzını bozmuyor. Kertenkele deliği diyor. Bir fare deliği demiyor veya daha ötesi lağım deliği falan demiyor yani. Artık herkes anlasın anlayan demek. Dediler ki, şaşırdılar tabi Peygamber Efendimizin sahabeleri. Kulna ya Resulallah el yahud ve nasara, Yahudiler ve Hristiyanları mı taklit edecekler körü körüne ya Resulallah? Bu ümmetten bazıları. Gale femen. Dedi ki başka kimler olacak? Başka bir seferinde de yine benzeri söyledi. Başka bir rivayette. Farsları yani Persleri, eski İran putperestlerini ve Roma putperestlerini taklit edecekler dedi. Bakın gördünüz mü? Roma'nın putperestlerini ki onlar da nereye aktardılar? Hristiyanlığa, Hristiyanlıktan da bize. Ümmetimden birileri Yahudi ve Hristiyanları körü körüne taklit edecek, yani kültürlerini körü körüne yaşatacak dedi.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in dediği aynen çıkmadı mı? Bugün insanlar yılbaşı etkinlikleri derken Noel zaten çok tehlikeli. Her yıl milyonlarca, dünyada milyonlarca çam katlediliyor. Kimsenin gıkı çıkmıyor. Hani nerede yeşili sevenler? 3 tane 5 tane ağaç kesildi diye ülkeyi alt üst edenler, mahvedenler. Niye acaba yılbaşlarında hiç seslerini çıkarmazlar? 1 milyona yakın sadece Türkiye'de katlediliyormuş. Dünyada kaç milyon çam katlediliyor? Körü körüne Roma pagan kültüründeki aynısı domuz ve hindi katliamı ve şarap, aynı figürler nereye geçmiş? Hristiyanlığa. Hristiyanlıkta da bize onların ayini olarak kutlayarak yiyip içtikleri şeyler, yılbaşı etkinlikleri. Zaten yılbaşı da onların bir ayininin bir parçasıydı. Bütün insanlığa Roma'nın, putperest Roma'nın ayinleri yaptırılıyor. Ve o kadar şaraplar içiliyor, o kadar çamlar kesiliyor, hindiler katlediliyor. Kurban bayramında fakir fukara yiyecek kurbanı, kurban katliamı diyorlar. Ama yılbaşı geldiğinde ne hindi katliamından ne domuz katliamından hiç bahseden yok. Ne de çamların devrilmesinden, putperest kültürlerinde taklit edilmesinden körü körüne hiçbir fakir fukarayı değil. Değil mi? Yani kurbandaki gibi fakir fukara yemeyecek. Kendileri yiyorlar tıkına tıkına. Şaraplar içerek, eğlenerek, çılgınca eğlenerek hem de affedersiniz homoseksüel partiler, lezbiyen partiler, sevicilik bilmem ne, LGBT bunları kutsayarak. Fakir fukaranın işte orada burada ölen insanların, açlıktan ölen insanların inadına. Her yıl milyonlarca insan da açlıktan ölürken. Bunlar bizi şirk bulaşıklığı, mümin olan bir insanın yapacağı şey mi? Bu şirk bulaşıklığı insanı cehenneme düşürürse, insan kendi çırazını yakarsa, belki imanı tehlikeye bile girerse, müşrik olabilir de yani. Ahirette de onlarla birlikte dirileceğini söylüyor. Daha bunun gibi onlarca hadis-i şerif var. Bir insan nasıl kutlayabilir? Bugünlerin her biri 12 gün, 25 Aralık 6 Ocak'a kadar 12 gün hepsi Hristiyanlıkta kutsal, her biri birer ayinin parçası. Onlara da nereden geçmiş? İşte Roma pagan kültüründen geçmiş. Peygamberimiz de ona parmak bastı. Allah Celle Celaluhu bizi de, çoluğumuzu, çocuğumuzu da, bütün müminleri de böyle imanını şirke bulaştırmaktan, şirki getirip imana bulaştırmaktan, imanımızı tehlikeye sokmaktan bizleri muhafaza buyursun. Bizleri şuurlu eylesin. Amin, amin, amin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.